Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft modlarına yüklediğim bir dünyayı göstereceğim size. Şu an yükleniyor. Ben bir durdurayım, yüklensin, bir daha başlatırım. Biraz yavaş yükleniyor. Ve evet arkadaşlar, karşınızda yüklediğim, kendim yapmadım tabii ki de, yüklediğim dünya, bakın uçak. Ve bayağı da bir uzun bir uçak. Şimdi bunu tanıtacağım. Biraz uzun bir video olabilir. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bakın şurada uçaklara bindiyseniz biliyorsunuzdur, otobüs var. Ve şurada da uçaklara çıkmamızı sağlayan merdiven var. Arabalar geliyor. Evet, şuraya bir çıkalım. Evet. Burası herhalde kontrol yeri. Kontrol yerinde bunların ne işi var hiç anlamadım. Evet. Şurada sandıkta ben koydum bunları. Evet, hazırsanız çıkalım. Bir dıştan göstereyim önce. Bakın. Çok büyük. Şurada da bir tren var. Onu da göstermezsem olmaz. Bakın böyle içine girilmiyor. Sadece böyle şey amaçlı. Görsel. Bakın bir de şurada bir ev gibi bir şey var. Oraya da gidelim. Ben durdurayım gideyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın şöyle bir yer var. Böyle nasıl bir şey anlamadım ben de ne olduğunu. Burada herhalde uçağın bilgileri yazıyor. Bunda İngilizce bilenler varsa yorumlara yazar mı lütfen burada ne yazdığını? Ben İngilizce pek bilmediğim için bunları yapamadım. Bakamadım yani. Evet, yani anlamadım. Hemen ben şu uçağa gideyim. Bir durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bu arada Minecraft'ın 3. bölümü gelecek. Videoda maden falan kazacağız 3. bölümde. Bakın uçağın içerisi böyle. Şimdi şu pilot, burada pilot kısmı var. Orada bir sürpriz var. Orayı tanıtmadan önce ben buraları bir tanıtmak istiyorum. Şöyle bir yer yapmışlar. Evet, içeri giriyoruz. Şu kapı da aynı yere gidiyor.
O ses ne ya? Evet, şöyle şuradan bir lavaboymuş bakalım. Böyle bir yer. Havada da meşale var. Diğer tarafta tıpatıp aynısı. Ben zaten önceden gezmiştim. Burada da bakın şeyler var. Koltuklar. Oturma yerleri. Güzel yapmış. Kim yaptıysa valla. Şöyle bir gezelim. Bu arada uçak dışından zaten gördüyseniz fark etmişsinizdir. Biraz uzun. Evet, şurada ne var? Lavabo var. Böyle bir yer. Burada da lavabo. Aynısı zaten. Göstermeye şey yok. Evet, bu biraz daha büyük. Diğeri de aynısı. Aynısı bakın büyük. Şurada böyle bir yer var. Acil çıkış kapıları mı herhalde öyle bir şey. Burada da yine lavabo var. Her yerde lavabo var. Evet. Şurası bakın asıl yer. Burada üstte doğru çıkan bir merdiven var. Burası hosteslerin dinlenme yeri ya da uçak çalışanlarının bakın. Burada merdivenler var ve merdivenler var. Bir de bakın şurada yataklar var. Böyle. Bakın. Orada da aynısı var. Şuradan inelim. Hemen. Evet. Gidelim. Bakın burası da aynı oturma yeri ama burası biraz farklı. Evet. Exit diyor, çıkış. Yani acil çıkış yeri. Evet. Gidelim. Biraz gezelim uçağın. En arkada ne varmış bakalım. Görmüştüm zaten ben buraları. Lavabo varmış yine. Bakın. Böyle bir yer. Burada da kitaplıklar var. Ve yine lavabo var. Burada da çıkış var. Ben uçağın bir en başına gideyim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bakın şöyle güzel bir uçak. Şimdi bakın dışarıyı da göstereyim. Şöyle. Gün batımı. Ben bir gündüz yapayım. Böyle biraz karanlık oluyor. Saat gündüz.
Arkadaşlar bu arada bu videonun açıklamasına belki yazarım hangi sürüm kullandığımı. Belki sizle arkadaş olup oynayabiliriz. Evet. Arkadaşlar bu arada kardeşimle video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olup like atın. Şimdi burası ne diyorsunuz? Tahmin ettiğim gibi. Bakın şuraya bir giremedim. Giremedim. Evet, girilmiyor. Ben şuraya bir gireyim. Evet arkadaşlar, ben girmeyi başardım. Yani biraz zorlandım girerken. Şurada bakın şu yer tekerlek. Böyle görmüşsünüzdür zaten dışarıda. Bakın burası kargo deck diyor. Yani kargo uçağı herhalde. Bu da kargoların geldiği yer. Ya da öyle bir şey bilmiyorum işte artık. Bakın. Tren rayı döşemiş her yere. Burada da bir kapı var, aynı yere çıkıyor. Adam üşenmemiş. Buraya kargo rayı döşemiş yani. Evet. Şurada da kapılar var. Açalım. Evet. Burada da böyle bir yer var. Bakın diğer yerde de aynısı var. Orayı da göstereyim. Evet şöyle. Sadece ortadan ikiye ayırmış. Bir girelim şuraya. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl indirdiğimin videosunu ben çekmiştim. İsterseniz de o videoya gidip bakabilirsiniz. Evet. Şimdi şuraya da bir bakalım. Burada da böyle kargo rayı yapmış. Yani yine ray yapmış. Kargo rayı ne Allah aşkına. Yani şurada da böyle bir yer var. Ben burayı keşfettim. Böyle bir yer yapmış. Bakın. Işık taşı falan da koymuş. Burası herhalde böyle gizli geçit gibi bir şey. Öyle bir şey yani. Şuradan bir çıkayım. Arkadaşlar bu arada kardeşimle video gelmesini istiyorsanız bir daha söyleyeyim. Ya, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bir pilotların yerine gideyim. Bir videoyu başlatayım orada.
Evet, ben geldim. Şimdi evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çıkalım şuradan. Kafamız çarpa çarpa çıkıyoruz. Evet, son olarak şuradaki mesajıma bakın. Bakın, abone olmayı unutma yazdım sizin için buraya. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. O zaman bay bay. Görüşürüz.